Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve na'udhu billahi min şururi emvalina. Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlana Muhammeden abduhu ve resuluh. أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله وأطيعوه إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. قال الله تعالى في كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم. صدق الله العظيم. إلى آخر الآية. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: وإن لولدك عليك حقا. صدق رسول الله فيما قال أو كما قال. Muhterem Müslümanlar, okuduğum ayeti kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor: Biliniz ki mallarınız ve çocuklarınız birer imtihan sebebidir ve büyük mükafat Allah katındadır. Okuduğum hadisi şerifte ise Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor: Çocuğunun senin üzerinde hakkı vardır. Aziz Müslümanlar, çocuklarımız Cenab-ı Hakk'ın bizlere bahşettiği kıymetli bir emanettir. Onlar hayatımızın neşesi, yuvamızın bereketidir. Ailemizin umudu, geleceğimizin teminatıdır. Onun içindir ki çocuklarımızı sağlıklı bir aile ortamında sevgi ve güzel ahlakla yetiştirmek öncelikli görevimizdir. Onları her türlü ihmal ve istismardan korumak dini, ahlaki, hukuki ve insani sorumluluğumuzdur. Kıymetli Müslümanlar, maalesef çocuklarımızla ilgili vicdanlarımızı derinden yaralayan haberlerin öne çıktığı bir gündem içerisindeyiz. Ne acıdır ki yozlaşmanın, ahlakı ve hukuku kaybetmenin, vicdansızlığın bedelini en fazla çocuklar ödüyor. Bir yanda yaşanan savaşların ve trajedilerin, mülteci kamplarının ve yoksulluğun, diğer yandan da ihmal, istismar ve insanlık dışı davranışların en büyük mağduru maalesef çocuklarımız oluyor.
Bu mağduriyetlerden biri de küçük yaşta evlilikler, çocuk evlilikleri, çocuk gelinler gibi ifadelerle gündeme gelen aşırılıklardır. Değerli müminler, kız çocuklarını aile kurma sorumluluğuna sahip olmadan evliliğe zorlamak ve bunu İslam dininden hareketle meşrulaştırmaya çalışmak büyük bir günah, ağır bir vebaldir. Bu yanlış tutum ve söylemin İslam'ın evlilik anlayışıyla da hiçbir ilgisi yoktur. Çocukların emeğinin, bedeninin ve geleceğinin istismar edilmesi, insanlığın iflas ettiğinin bir göstergesidir. Nerede, nasıl, ne zaman olursa olsun ve kim tarafından yapılırsa yapılsın, çocukların ihmal ve istismarı akılla, vicdanla ve ahlakla bağdaşmayan insanlık dışı bir eylemdir. Çocukları mağdur eden, onların geleceklerini karartan hiçbir söz ve davranışın mazereti ve meşruiyeti olamaz. Bir çocuğun hayatını kurtarmak, insanlığa ve vicdana karşı işlenebilecek en büyük cürümdür. Kıymetli müminler, çocukların küçük yaşta evlendirilmesi ve çocuk istismarı vakalarının yüce dinimiz İslam'la anılması ve Müslüman kimliğinin zedelendiği bir sürece dönüştürülmesi asla kabul edilemez. İslam'a göre kadın ve erkek hem duygusal ve fiziksel hem de ruhsal ve zihinsel olgunluğa erişmeden aile kurmanın anlam ve sorumluluğunu idrak edecek rüşt yaşına gelmeden evlendirilemez. Zira evlilik için sadece ergen olmak yeterli değildir. Ergenlik biyolojik bir süreçtir. Evlilik ise reşit olmayı gerektirir. Nitekim ülkemizde evlilik yaşının asgari sınırı on sekiz yaş olarak kanunlarla belirlenmiştir. Başta ana babalar olmak üzere herkesin evlilik yaşıyla ilgili sınırlara riayet etmesi hem dini bakımdan gerekli bir davranış hem de ailede kalıcı huzur ve mutluluğu sağlamanın en temel şartıdır. Aziz Müslümanlar, Allah'ın emaneti olan yavrularımız vicdan ve merhamet konusunda insanın ve toplumun en hassas terazileridir. O halde yarınlarımızın ümidi olan çocuklarımıza karşı sorumluluklarımızın idrakinde olalım. Onların eğitimlerine, psikolojik, sosyal, kültürel gelişimlerine, dini ve ahlaki terbiyelerine özen gösterelim.
Çocuklarımıza yönelik her türlü ihmal ve istismara karşı hep birlikte mücadele edelim. Çocuk istismarı gibi son derece hassas bir konuyu bilinçaltı mesajlarla, İslam ve Müslümanlarla ilişkilendirmeye çalışanlara karşı da uyanık olalım. Unutmayalım ki insanlık çocukların güven ve huzurunu temin etmedikçe asla iyiliğe erişemez. Değerli Müslümanlar, yirmi bir yirmi beş Aralık Mücadele ve Şehitler Haftası'dır. Kıbrıs Türk halkının milli ve manevi değerlerine, eşitlik ve egemenlik haklarına sahip çıkmak amacıyla canlarını seve seve feda eden şehitleri anma haftasıdır. Bu haklı mücadelede son nefesini verenlere Allah'tan rahmet, kalanlara sağlık ve selamet niyaz ediyoruz. Yüce Rabbimiz böyle sıkıntılardan milletimizi ve İslam alemini muhafaza eylesin. Hutbemi Kur'an-ı Kerim'de bize öğretilen şu dua ile bitiriyorum. Ey Rabbimiz! Eşlerimizi ve çocuklarımızı bize göz aydınlığı kıl ve bizi Allah'a karşı gelmekten sakınanlara önder eyle. Ela inne ahsenel kelam eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelâm ve izâ quri'el Kur'ânu festemi'û lehu ve ansitû leallekum turhamun. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indallâhil İslam. Sadakallahu.